Suat öğretmen, kırk dört yıllık meslek hayatına duygu dolu bir veda etti.
Hocam hayırlı olsun. Şimdi ağlayın ben.
Eğitim camiasında kırk dört yılı geride bırakan ve binlerce öğrenciye dokunan Suat Hulki Karabıyık, emeklilik kararıyla öğrencilerine ve meslektaşlarına veda etti. altmış beş yaşındaki deneyimli eğitimci, on yedi yıldır görev yaptığı İskenderun Hürriyet İlkokulu'nda düzenlenen sürpriz bir törenle uğurlandı. Okul müdürü İmadettin Oğuz ve okul yönetimi tarafından hazırlanan emeklilik töreninde, öğrenciler ve meslektaşları Suat öğretmene duygu dolu bir veda yaşattı. Öğretmenler odasına gitmek üzere merdivenlerden inen Karabıyık, koridorlara sıralanan öğrencilerinin alkışları ve sevgi dolu tezahüratlarıyla karşılandı. Bu anlar, okulda unutulmaz bir atmosfer yarattı.
Söyleyecek kelime bulamıyorum.
Önce bir üfle hocam, üfle mum damlamasın. Allah canına uzun ömür versin. Canına yeter.